Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ay Brawl Stars demişim, özür dilerim. P E S Mobile oynuyoruz. İşte arkadaşlar sabah çok iyi şeyler çıkarttım. Berkamp doksan beş ve eski oyuncularımızdan Messi hesabımdan Del Piero, Mahrez ve bu kadar. Ve artı eski bir bu ondaki hesabımızdaki Cancelo. Böyle hesap oldu. doksan altı oldu Foden. doksan iki oldu. Takım şu anda böyle. Maça girdim. bir sıfır öndeyim şu anda. Zico'muz burada. doksan altı ama orada seksen sekiz oynuyor. Böyle bir takımla böyle bir kombile çıkıyorum hep. Güzel bir diziliş var. Ok, ok gibi. Şimdi bu, bu maç bu takımla devam edeceğiz. Sabah hem Berk hem Barkın, Berkamp, bir tane Del Piero'muz. Del Piero da çok sevindim Berkamp'tan daha çok. Çünkü onunla bizim anımız var. Çok iyi bir oyuncu. Alisson Becker. Alisson'u da fullledik. doksan beş oldu arkadaşlar. Gördüm. Berkamp indir oğlum. İndiremedik. Daha demin golü de şeyle attım, Del Piero'yla. Şimdi Verratti verdi pasını. Kylian Mbappe. Del Piero. Del Piero. Çek Del Piero. Del. Ah be. Diaby. Mahrez. Mahrez. Hop dedi Mahrez. Hadi be. Diaby. Bakker. Hincapia. Verdi pasını. Demirbay. Diaby. Diaby. Ne yapıyorsun Diaby? Wirtz. Demirbay. Verdi pasını Sijix. Karşı karşıya. Allah ya. Sijix de bizim eski oyuncumuz. Sattı bizi. Beckham mısın lan sen? Yürü git. Maç tekrardan başladı. Mbappe, Verratti. Del Piero. Mbappe. Del Piero faul var hocam. Verdi faulümüzü, adamsın. Kaleye denesek mi oradan? Güzel bir nokta. Bakacağız. Bakalım kimle vurabiliriz. Ama çok uzak ya. Berkamp seksen dokuz. Verratti mi vuruyor lan yüksek? Alisson seksen beş mi? Nasıl lan? Oha, Alisson seksen beş vuruyor. Şaka gibi. Aa, çok kötü vurdum. Hadi! Ama seksen beş vurması kaleci. Helal olsun. Kaleci olmasına rağmen bir sürü bir sürü daha bir sürü Mbappe'yi bile geçmiş be. Koskoca Mbappe forvet. Kalecilik bir iş de değil bu. Del Piero ve maçın ilk yarısı bitiyor. Bayer Leverkusen. Şimdi maçın ikinci yarısına geçip gelelim.
Berkamp doksan da arkadaşlar çıktığında fullledim, doksan beş oldu. Sabah da bildiğiniz gibi beş tane şey veriyor. Etkinlik şey işte antrenman şeyi. Hepsi arkadaşlar yüz bin, beş tane veriyor. Onu da girin yapın, benim karşıma Chelsea gelmişti onda. beş tane yüz bin verdi. Bir sürü oyuncuyu fullledim. Sterling'i fullledim. Ondan sonra Foden'ı fullledim. Müller'e basmayı unuttum ya. Ondan sonra Berkamp'a. Ama Del Piero'yu fullerdim. Ama daha Del Piero çıkmamıştı. Ta onu bitirdikten sonra çıktı Del Piero. Dedim keşke bir tane bıraksaydım dedim de olmadı işte. O da doksan altı oluyor Del Piero fullesek herhalde. Mahrez, Del Piero, Mateus, iyi top pası. Şimdi Mahrez çevir içeri. Vur oğlum Mbappe be. Aranguiz verdi pasını. Bakır hatalı. Birine çarptı orada, korner. Kısa köşe vuruşu diyoruz bak şimdi fake'e bakın. Hop dedik geri içeri. Abi çok kötü ya, o ne? Taça attı abi, bu nasıl korner? Berk ne yapıyorsun reis? Uzun oynayacak. Aranguiz, Aranguiz. Zico baskı yap. Zico hadi bakayım. Oyna oğlum. Emba. Oha. Klindir. Lan niye herkes bomboş? Odamsınız. Odamsınız. Verdim. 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 Del Piero. Del Piero ya. Düzgün vur. Del Piero'yu da hani öğrenmek istiyorsanız eski, en eski videolara gidin. Neymar'lı Benzema'lı hesap değil. Bundan önceki hesap da değil. Ta en eski. En alttaki videolarıma gidin. Messi hesaplarıma biraz yukarıya çıkın. Hatta hoş geldin Del Piero diye de bir videom var. Onu da izlerseniz güzel olur. Bakker verdi Diaby. Demirbay. Zico. Berkamp. Mbappe. Çek Mbo. Incapia. Tapsoba. Wirtz. Frimpong. Frimpong. Tapsoba. Berkamp. Ah be hocam. Penaltı hocam.
Arkadaşlar on ikide okulum var. altı dakikam kalmış ya. Bu maç bittiğinde büyük ihtimal kapatacağım videoyu çünkü on ikide on iki kırkta dersim, okulum var. Birazdan çıkmam lazım on ikide. O yüzden. Hatta şu anda hazırım. Birazdan ayakkabıma gerçekten. Wirtz, Demirbay. İndirin oğlum. Lan sadece bir gol mü olacak bu maçta? Onu da izleyemedik. Neden videonun öncesi attık? Helal. Berkamp hocam ama içimden geçiyor ama. Koulibaly. Lan niye top boşta? Bizimkiler baskı yapmıyor. Koulibaly defanstan çıktı gelmeye. Adamsın kaleci. Bak bak son anda tuttu be, helal olsun. Ha. Artı üç. Mahrez onu. Bravo. Embo bas. Embo. Embo gel. Embo. Embo. Koş Embo. Mbappe. İndir. Del Piero koş. Del Piero gol. Alex misin be? doksan artı beş değil. iki bir. iki gol attı. Del Piero son saniyede. Son saniyede Mbappe'nin başarısı mükemmel. Ve maç bitiyor. Son saniyede attık golü. Del Piero adamsın. Bakalım maçın adamı kim oluyor? Büyük ihtimal Del Piero. Evet, yedi buçuk ortalamayla Del Piero. yedi numara yedi Mbappe ikinci, Berkamp falan diye gidiyor. En düşük kim? dört numarayla Mahrez, oha. Tribünlerde kim? En iyileri. altı buçukla C X gol de atmıştı. Demir bayağı bu Türk. Bakalım şimdi ne verecek bize, bakalım. Bakalım. bin seksen veriyor. Kimin sözleşmesi bitiyor? Birisinin bitiyor. Sözleşme yenileme diyoruz. iki bin üç yüz milyon verelim. Aman. Oo, paket verdi. Helal oyun. Bir tane silver ball. Arkadaşlar bir tane Müller çıksın keşke ya. Var ya. Müller istiyor. Ay, aynen bir tane Müller istiyorum. Neden? İki tane var. Bir tane daha olursa üç oluyor ve takas yapıp Cristiano Ronaldo'yu alabiliriz. Ama direkt Ronaldo çıkarsa daha da müthiş olur. Yanında da Messi'yi alırız. Ama imkansız aga, beyaz top. Bak sen İdavo. İdavo kim? Biz Müller, hayaller Müller. Gerçek Idavo. T T.
Burada da bunlar var. İşte bir tane burada var. Bir tane daha burada var. bir doksan bir, bir seksen yedi. Burada bu var Phillips'imiz. Locatelli, Mert Müldür. Böyle bir tane diziliş buldum arkadaşlar. Ne o diziliş bu muydu bakayım mı? Bu değil. Ha, buydu. Arkadaşlar dizilişi şahane. Bakın. Çok güzel bir diziliş. Ben bayıldım dizilişine şahsen. Tabi bizim oyuncular daha oynayamıyor. Diziliş böyle. Gördüğünüz gibi diziliş böyle. Ama benim oyuncular şunda daha iyi oynuyorlar. Böyle. Bu da güzel. Abi yüz birlik Mbappe be. doksan beş. Bu Del Piero. Aha dur, iki tane şey verdi değil mi? Hemen bunu basalım. doksan olursa güzel olur. Bir tane oyuncumuz varmış. Nerede seksen sekiz bakıyorum. Antrenman diyoruz. yedi bin basıyoruz. doksan ol benim için yeter o. Neredesin? doksan oldu. Del Piero doksan. İyi. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. İyi günler diliyorum.